Merhabalar arkadaşlar. Bugün ilk defa PK XD'de oynayacağım. Hemen başlıyorum. Hemen arkadaşlar. Şuradan kalkıyorum arkadaşlar. İstersen evimizi gezebiliriz isterseniz. Şu aşağı hoppa atlıyoruz. Evet arkadaşlar. İlk defa PK XD'de oynamıyorum bu arada. Ben bayağıdır bir oynuyorum. Yani birkaç yıldır oynuyorum ama bıraktım. Çok güzel güncellemeler gelmiş şu arada. Evet arkadaşlar, like'lar atıldıysa, aboneler olunduysa hemen başlıyorum. Arkadaşlar şöyle. Uhu, evim böyle arkadaşlar. Benim 4 tane evim var. Bir tanesi bunlardan. Biri böyle evim. Arkadaşlar şuradan hop çıkamıyorum. Bu hep sorun oluyor arkadaşlar bana. Like atarak bana yardım <laughs> edebilirsiniz mesela. Şuradan böyle inmeme de yardım edebilirsiniz. Arkadaşlar, burada ben her gece oynuyorum neredeyse. Yani bazen her gece oynuyorum. Ben çoğu zaman robotta falan geziniyorum. İsterseniz robota gidelim. Heh, zirveye ulaş geldi, başla diyorum. Çok heyecanlıyım. Bunda biraz kötüyüm ama zirveye nasıl ulaştım bir kere. Şuradan. Aha, nerede? Nerede? Neredesin? Bu arada şekerle sizi tanıştırmadım. Çok tatlıdır. Durun ha. Okşuyorum. Aa, kaçtı. Kaçtı. Gitti. Neyse, meditasyon. Ne yapacağız artık? Hoppala hoppala yapacağız. Arkadaşlar. <clears throat> Dükkana bir gideyim bari, bir şeyler vardır. Arkadaşlar ben çok fakirim. Benim paramı göstermek istemedim onun için. En iyi arkadaşlardan çok güzel ama ya. Ben en çok şu glitch'inkini seviyorum. Arkadaşlar bir sonraki videom PK XD'de olacak gene. Hemen glitch olacak. Glitch ile ilgili bir video. Glitch kendi takımını mı kuruyor falan diye bir video yapacağım.
PX'de ulus admin takılı. O adminin evi var mı? Durun bir dakika. Buna bakmam gerek. Buna bak. Ay bu ne oldu? Ne oldu ya? Ne yapıyorsun sen şimdi? Ne yapıyorsun? Bakıyorum. Oha, adminin evi bile var. Durun. Şuradan. Şöyle kapatayım. Arkadaşlar yanlışlıkla para yatıra şey yapmıştım. Tıklamıştım. Durun, elmasımı paramı geri vereyim. Çok şey olur yoksa. Arkadaşlar durun bir dakika şöyle ha. Çok zor oluyordu bir taraftan tutup bir taraftan yapmak. Hadi başlasana. Delireceğiz şurada. Delirteceğim beni robot. Robot delireceğim artık. Neyse arkadaşlar, bende Glitch'in süpürgesi var. Glitch'in üniforması var. Gördüğünüz üzere şöyle bakalım nasıl bir şeymiş. Arkadaşlar burada like atmayı unutmayın. Kaç kez söylüyorsun artık. Şuradan bu Glitch'in şurası böyle üst tarafı. Üst tarafı. Acaba içinde giydiği şeyi nereden görüyorsun? Yani işte. Durun. Şuradan buraya kulaklık yoktu. Eldiven. Eldiven böyle. Ayakkabımızı da şuradan böyle yapalım arkadaşlar. Son gözlük yoktu. Maskeyi bir çıkarsak daha güzel olur aslında. Şöyle. Bunu ne yapacağız? Dur. Roket. Roket yok. Evet arkadaşlar, Glitch'in üniforması böyle bir şekilde. Glitch'in süpürgesiyle beraber böyle oluyor bu arada. Glitch'in süpürgesi böyle çok yükseğe atlıyor bu arada. Almanızı tavsiye ederim paranız varsa tabii. Benim gibi yoksa <laughs> almayın. Whee! Çok tatlı uçuyor ya. Neyse koyalım yerine. Dur. Sen de süzülebilirsin. Tamam. Kapan. Kapansan. Heh, tamam. Kapandım. Bu ne? Üf, görevler. Ha. Ne yapsam? Crazy Run oynayayım. Oynamayayım ya. Yine de iki arkadaşlar. Tamam. Kolay. Yani bir tıkla oluyor. Uni. Hadi gir. Hadi gir. Hadi gir.
Arkadaşlar bu arada ben şaka olsun diye Özgüç TV koydum ismimi. Yani bana öyle arkadaşlık falan teklif etmenize gerek yok. Takma ad diyelim. <laughs> İşte yakındakiler diyebiliriz. Takip etmek olabilir. Ben bunu görmüştüm. Bunu takip edeyim. Dur. Bak fotoğraf çekmiştim onu. Benim. Bakın ben ne diyorum. Abone olup like atmayanlar abone olup like atsın arkadaşlar. Tamam, takip ediyoruz, abartmıyoruz. O kadar şakayı abartmayacağız. Ya şaka ne içindir? Abartılmak içindir ama yani biz o kadar abartmayız. Yani bu admine benzer bir şey yapmış. Neymiş bu da ya? Admin ne bu ya? Anlamadım ki. Gerçek admin mi? Dur bir dakika. Etiketlere bakayım. Bence gerçek admin de yani bence gerçek admin. Öyle gözüküyor çünkü. Heh, tamam, şimdi görevimiz bitti. Versene şu. Heh, paramı verdi. Ahmet'e yine ödevler var. Anladık. Aldık arkadaşlar. Paramızı aldık. Beleş parayı aldık arkadaşlar. Beleş para. Şuradan geri geliyor. Beleş paramız oldu. Sadece 1584 liramız var. Fakiriz arkadaşlar. Abone olup like atarsanız belki zengin olabiliriz. Belki o da olmayız da boşver. <laughs> Ay uçuyorum. Abone olup like atmayanlar için uçuyorum. Abo. Çok az patimiz de var. 5. Oo, sürpriz görünüş iksirinden almayacağım da ben hayvan iksirini alacağım bir sürü. Tabii elmasımın yettiği kadar. Hepsini bitireceğim. Ya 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 ya. Ay aldık yanlışlıkla. Arkadaşlar ben neden yüzümü göstermiyorum diye soracaksınız. Yani istemiyorum aslında. Böyle birileri bir işe kalkışır falan diye yüzümü göstermek istemiyorum. Şöyle 5 tane daha alalım. 5 kere 5 25. Böyle de çarpım tablosunu tekrar etmiş oldum. Arkadaşlar 6'lara saymak istiyorum ama şu an. Arkadaşlar ben kaç yaşındayım diye soracaksınız. Ben 9 yaşındayım. 4. sınıfa gidiyorum.
2 Aralık doğum günüm aslında ama her acı. Adını söylemeyeceğim ama. Gerçek adını söylemek istemiyorum. Hadi iki tanecik daha. Şuradan. Bayağı bir hayvan iksirimiz oldu. Bizim iksirimiz oldu. Benim iksirim. <laughs> Bakalım neye dönüşeceğiz? Kuşa mı? Aa, kuşa dönüştük. Uçacağım kadar uçtum. Bari, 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 bari. Ben niye buralara giremiyorum Allah'ım, dur. Ben niye buralara giremiyorum? Ulan tilki. Gel tilki. Ulan gel. Ay ne oluyor? Ay. Neyse arkadaşlar. Şuradan nelerimiz var? Pamuk şekerimiz var arkadaşlar. Kimya şeyimiz var. Ha arkadaşlar, bu arada çok eskiden demeyeyim de birazcık şöyle birazcık eskiden bu vardı. Böyle bir görünüm alıyordunuz. Bunu oradan aldım. Bakın. Uhu, parlıyor. Parlıyor. Işıltıdan parlıyorum. Işıltıdan parlıyorum. Abartmayalım. Bu neymiş? Bu neymiş? Neymiş? Pat almak için bir reklam izle. Bugün hala 3 reklam izleyebiliyorsun. Bahane. Bahane izlemeyeceğim. Bahane. O patilerden bahane. Ay ben gidiyorum. Rabat. Git Rabat şuradan ya. Tüh sana. Tüh. Burada ne varmış lan? Ne var? Ne var? Ay. O sırada benim yüzüm. Evet arkadaşlar, bir sonraki PK XD videomda görüşürüz. Hatırlıyorsanız az önce demiştim, glitch ile ilgili bir şey yapacağız. Şöyle karma karışık yapacağız her yere. İşte öyle göreceğiz. Bay bay arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşürüz arkadaşlar.